Nasıl oturuyorduk lan?
<laughs>
<laughs>
Dur dur dur, yapacağım şimdi, dur. Tepeye çıkayım da.
Radyoda neşet altında Mercedes.
İzle izle. İzle. Kaan, Kaan izle.
Yanlış oldu. Buraya Granny müzik ekleyeceksin.
Tamam baba.
Dur geliyorum. Cafer.
Yapıştır. Oğlum sen niye beceremiyorsun?
Sol tık basıyorum. Aha.
Heh. Dur geliyorum dur. Şu Ha, olmadı lan. Niye olmadı?
Orası. <laughs>